Işın Karaca, dört yıl aranın ardından çıkardığı Eyvallah isimli albümünü ve Bize De Bu Yakışır isimli şarkısına çektiği klibini mikrofonumuza anlattı.
Gayet iyi gidiyor. Her şey yolunda. Ee, eyvallah. Ee, dört tane single tekli olarak çıkarttığımız şarkı ve beş tane yeni şarkımız. Ee, bebek daha yepyeni bebek, bize de bu yakışırla çıktık. Ee, çok tatlı bir aile klibi. Ee, hayatım boyunca ben de anı olarak kalacak. Ee, iki kanser hastası, bir annem bir anneannem, bir Alzheimer hastası dedem, meleklerim, kardeşlerim, eşim, gelinim, çocuklarım. Ee, aslında anlatmaya çalıştığımız bizim çok başka bir, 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 bir şey var. Biz aslında hani bütün bu şan, şöhret, para, pul, bunlar hepsi aslında ne kadar boş olduğunu ve tek gerçeğin aile olduğunu biraz anlatmak istedik.
Albümde dört şarkıyı kliplendirdiğini söyleyen Işın Karaca, albümde yer alan tüm şarkılarını kliplendireceğinin müjdesini verdi.
Zaten dördü kliplendi. Bununla beraber beş. Ne kaldı? Dört tane daha kaldı. Onları da kliplendiririz muhakkak. Tabii canım. Ya hepsini artık klip çek, yani klip çekmek gerekiyor. Ee, artık başka bir çağa geçtik çünkü. Sadece işitsel değil, insanlar görmek de istiyor. O yüzden klipler, hepsine klip gelecek.
Pop müzik albümlerinin yanı sıra arabesk albümleriyle de müzikseverlerin büyük beğenisini kazanan Işın Karaca, arabesk albüm projesinin ise devam edeceği sinyalini verirken, önümüzdeki dönemde müzikal anlamda neler yapacağını anlattı.
Bana gelen biliyorsunuz bütün pop şarkılar böyle arabesk formatında. Arabesk söyleyeceksen bari gerçeğini söyleyeyim de en azından bir işe, bir hizmet edeyim sektöre dedim. Biliyorsunuz üç yüz üç sene üst üste Türkiye'nin en çok satan albümüydü. Şimdi bu albümde şey oldu tabii, kendi yapımcın olunca sipariş alıyoruz tabii şirkette şeyle alakalı. Işın Karaca albümü arabesk mi diye soruyorlar. Üçüncüsünü istiyorlar şimdi. Vallahi şey oldum. Acaba yapsam mı?